Bugün Perşembe akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum. Can dostu, arkadaşım, sevgili büyüğüm Meral hocam, öğretmen arkadaşım bizlere mama verdi. Şimdi ben de arkadaşları beslemeye geldim. Bu ilk besleme alanı. Arkadaşlarım burada yiyor. Eksikler var. Onlar da yukarıdalar. Kocabaş, sürmeli, boğazı bağlı, güçlü falan yukarıda. Orada vereceğim onlara. Ama şimdi minik siyah yanıma geldi. Hafiften gene öksürüğü var. Minik siyah burada. Yağmur yok bugün. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Minik siyah burada. Bakayım. Gözünde akıntı mı var? Ha değilmiş o. Akıntı değilmiş. Burnuna bakayım. Tamam, ıslaklık da var, kuruluk da var. Geçecek yani, geçecek. Gel ben sana şimdi kimse yokken. Gel Beşiktaş orada, sen de durma. Gel. Gel sen de göbüşlü. Niye tepeden bakıyorsun? Gel aşağı in bak, kocabaş yok. Gel sen. Gel bak, gel sana da konserve vereyim. Sana bayağıdır vermiyorum bak. Meral öğretmeni sana da gönderdi. Gel. Gel kızım sen. Gel. Afiyet olsun fıttırık. Ye bakalım. Doyur karnını güzelce. Bu bizim dişsiz evladımız. Mama ve konserve yiyor. Yaşaması mucize. Teşekkür ederim Meral Hocam. Özgür Bey getirdi geldi mamaları, konserveleri de. Gelin bakayım arkadaşlar. Şimdi ne veriyordum? Augmentin veriyorum minik siyaha. Ondan sonra Üminex veriyorum. Supradin veriyorum. Onları da şeylere veriyorum. Supradin de var. Üminex de var. Güzel. Augmentin de var şimdilik. İnşallah Augmentin bu hafta sonu. Yani doktor 21 gün verebilirsin dedi ama sabah akşam 500 ya da günde bir diye. O kadar sürmez çünkü hem de zarar da veriyor. Bilmiyorum. Bakacağız bakalım inşallah. Şimdi ben şu konservelerin içine ilk önce şeye vereceğim. Şöyle içlerine koyuyorum, saklıyorum. Ondan sonra Üminex'i de böyle saklayalım içine. Böyle saklayınca bizim arkadaş. Ondan sonra bir tane de Vital Dog saklayalım içine. Ondan sonra bir tane de verebilirsin demişti. İşte D vitamini, mikros, çinkosu olan Üminex var. Ondan koydum bir tane de. Ondan sonra bir tane de şey koyalım.
Bir tane de 1000 miligramlık bir Augmentin şöyle zor çıkıyor, çıkardım. Onu da bunun içine koyalım böyle. Tamam. İlk önce minik siyahı vereyim ben. Ondan sonra Beşiktaş var sırada. Bu arkadaş maşallah kütür kütür yiyor. Ha güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Saçak hanımefendi bu. Saçak hanım. Bu kulübe onun. Bazen diğerleri de giriyor ama kızıyor. Zaten giren buraya bir üşüyen giriyor. Onu da biliyor herhalde ki ona bir şey demiyor. Tarçın giriyor bazen. Ha bu saçak. Ha bu da salkım. Mustafa abi diyordu ki yan yana geldiklerinde bir çeksene. Sadece kuyruğun ucu beyaz. Kuyruğun ucu beyaz. Bunlar iki kız kardeş. Bunları da çok büyük acılarla büyütmüştük. Şu saçak hanımı sahiplendirelim dedik. Verdik birine. Aa baktıydık çiftleştirip çocuk yapmaya çalışıyorlar. Çok sinirlendik. Neymiş bu, cins köpekmiş. Orada bir tane de cins köpek bulmuşlar. Çocuklarını yapıp satacaklarmış. Nasıl sinirlendim. O zaman arabamız vardı. Hemen hocam dedim biz bunu biz alıyoruz. Dedim arabanın içine attım, geri getirdim. Allah'ım ya, yani üretim amaçlı kullanacaklar. Bu da bizim küçük kızımız. Bu da Salkım Hanım. Değil mi Salkımcığım? Afiyet bal şeker olsun. Salkımın ayak uçları beyaz, bir de kuyruğun ucu beyaz. Değil mi güzel kızım benim? Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım güzelce. Seni de çekeyim. Oy Tarçın geldi. Tarçın kardeş geldi. Tamam Tarçıncığım, tamam. Tamam. Hadi sen de yemeğini ye. Burada kim var? Ha, burada da kaşlı kızımız var. Kaşlı kızımız. Aferin sana kaşlı. Ye bakalım. Doyur karnını güzelce. Ben de çekeyim seni. Arkadaşlar bunları uzun uzun çekiyorum. Hep hani 5 dakikanın üzerinde çekmeye çalışıyorum. Yüklerken de hep 15, 18, 20 dakika oluyor. Ne olur o uzunları seyredelim. İnşallah onlar bize mama olarak, konserve olarak geri gelecek.
Çok teşekkür ederim. Ne olur seyredelim onları. Arkadaşlara karşıya koymuştum. Orada yiyorlar. Allah'ım bir yere de gitmiyorlar. Nasıl panik halinde hemen oraya buraya kaçıyorlar, saldırıyorlar. Afiyet olsun bakalım kaşlı kız. Kaşlı kız da Fıttır'ın kardeşi. Doyur karnını güzelce. Tamam mı? Teşekkür edersin sen de Meral hocana. Ne oldu kızım? Ne oldu? Doydun mu? Bitirdin mi? Aa, Kocabaş Bey geliyor. Kocabaş Bey nerelerdesin? Ha, neredesin ha? Kaşlıyı bırak, kaşlıyı bırak. Bak kaşlı da inat. Tamam mı? Kalkmıyor, kavga yapıyorsunuz. Buradaki arkadaş ne oldu sana? Karaşirin ne oldu? Şarabı fazla mı kaçırdın? Ha, sen yedin yemeğini. Tamam, anladım. Kocabaş sana da spreadimi vereceğim. Bir yerlere kaybolma. Tamam mı abicim? Tamam, yanımda dur. Bir yerlere kaybolma. Çaktırmadan sen artık bildiğin için ilacı kaçıyorsun hep. Ben sana boğazından iti veririm. Tamam mı? Bu kim? Değerli. Aslan değerli. Artist değerli. Gel Beşiktaş. Afiyet olsun benim evladıma. Bu da bizim hasta evladımız. Hiçbir şeyden çekmedi. Ciğerlerindeki hastalıktan çektiği kadar. Ama gün gün iyileşiyor. Şükür ki hani gözlerinde, ağzında akıntı yok artık. O sürekli <laughs> yok. Nefes almakta o şeyi kalktı. Sağ olsun sizlerin gönderdiği ilaçlar ve Çayyolu Kayıp Canlar'ın yardımıyla iyileştik gibi yani direkten döndü maşallah. Maalesef diğer arkadaşlarımız melek oldu. Çok oldu hem de. Sayı olarak çok oldular. Bu sefer çok kötü geldi. Önce kanlı ishal geldi, sonra gençlik geldi. Ve onlar da elimizde kala kala 3 tane kaldı. 11 arkadaşla yola çıkmıştık. Bu eski videolarını da yükleyeyim de onları da seyredin. Afiyet olsun. Tarçın ne oldu kızım?
Afiyet olsun sizlere de arkadaşlar. Meral hocanıza teşekkür edersiniz. Tarçın ne oldu? Niye oldu bunalım takılıyorsun gene? Ha? Konu derin herhalde. Sana bir kırmızı şarap getireyim mi? Biraz da beyaz peynir falan getireyim. Hı? Gene çok daldın. Üşüyor musun? Bakayım abi. Yok be, üşümüyordur. Yok, üşümüyorsun be abi. Üşümüyorsun. İyisin ya kızım. Gel hadi gel. Konserve vereceğim. Gel. Sana da vereceğim. Tamam mı? Meral ablam bol bol yesinler demişti. Gel hadi sen de. Daha suları da değiştireceğim. Gelin bakayım arkadaşlar şimdi. Tamam mı? Beşiktaş gel. Güçlü sen de gel. Şunu kapatayım. Gel bakalım sen kızım.